Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben ne yapıyorum? Pazı doğruyorum. <clears throat> Ee, şey yapacağım, pazı kavuracağım bugün. Ne yaptım bunların uçlarını? Kopardım. İyisinizdir inşallah. Tabii ki iyi değiliz hiçbirimiz. Hiçbirimiz iyi değiliz. Ne yapayım, ne yapayım, yemek de yok evde. Bir yayla çorbası yaptım. <clears throat> Bir de dedim evde olan malzemeyle bir pazı kavurayım dedim ama neli yapacağım? Ee, barbunyalı yapacağım. Bilirsiniz barbunyalı pazı kavurmasını. Yumurta koymuyorum ben. Şey atıyorum, söyleyin. Barbunya var, şöyle buzluktan çıkardım. <clears throat> Esra'm da gelmedi. Herkes işte. <clears throat> Ay, kapıyı ittim, mutfağın kapısını ittim. Çizgi filmin sesi geliyor. Onu da biliyorsunuz yasak, bir ses gelmeyecek. <clears throat> E ben iyice hastalandım. İnanın ki düzeleceğim yere haplarımı da hiç ihmal etmiyorum gerçekten. Ama daha çok kötü mü oluyorum, ne oluyorum bilemedim. Çok doğru söylüyorlarmış. Diyorlar ya on gün, bir ay uzun sürüyor bu seferki grip. Şöyle iki demet almıştım, yeter bize zaten. Pişirdim mi küçücük kalıyor pazının canından ne olur. Kaynar suyla yıkayacağım. Tamam, haşlamıyorum zaten. <clears throat> Ne günü paz Cumartesi günü pazardan almıştım iki demet. Bilen çıktı zaten. Bu arada e, tripotum da tamamen gitti. Şey diyorum kendi kendime. Hadi yardım Yunus, bir tripod bana ayarla. Tepesi komple kırılmış. Dün yolda gelirken demek ki kırıldı. Zaten ayağı maya sakattı. Tepesini de kırmışım. Çantanın içinde anlamadım getirirken. Şimdi ben bunu güzel bir yıkayayım da. Nereye koydum? Ölürsünüz gülmekten. Ee, ilaç kutularını koydum altına. Hani görünebileyim diye. E, çekmek de zorundayım biliyorsunuz. Allah'ım. Her şey üst üste gelsin. Gelmezse çok üzüleceğim.
Ay. Ne yapayım şu tencereye ee, küçük gelir. O tencere küçük gelir. Yine bir tane her zaman kullandığım tencere var. Onu kullanacağım. Yine diyecekler aynı tencereyi kullanıyorsun ama orta boy olan da o. Ya çok büyük tencereler ya çok küçük. <clears throat> Ben şu anda suyun altına koydum. İlaç kutularını koydum. <laughs> Bu tarafa çevirebilmek için sıcak suyla yıkıyorum. Ay Sare'me de bir tencere çorba biz de içeriz, o da yer. Makinede bunu da güzel bir sıcak suyla yıkayayım da yine onu da pişireyim, ne yapayım. Şöyle iki üç başta soğan doğrarım. Kalsın şurada. Valla on suya yakın yıkadım iyicene. Soğanımı da doğrayayım da. Şöyle üç başta soğan dedim. Doğrayayım, kavurayım güzel. Yemeden olmuyor. Hasta olsan da yiyeceksin, az da olsa. Ay. İyisinizdir inşallah. Herkes grip, herkes, herkes. Dün sünnete gittim ya, ev halkı da aynıydı. on gündür ilaç kullanıyor Sevim abla diyor kız, evin kızı çocuğu. Hepsi öksürüyor, bir ben değil. Hatta dedim ben gitmeyeyim, bulaştırmayayım, ilaç kullanıyorum bir haftadır ama. Aradığımda dedi Sevim abla hepimiz hastayız, gel. Senin gibi biz de ilaç kullanıyoruz on gündür. Ama bir türlü atlatamadık. Allah'ım ne olacak bilmiyorum. Nereye gidiyor bu hastalık? Nereye gidiyor? İçimize kadar gidiyor işte. Korona korona dedik, onu atlattık. Koronanın kardeşi geldi diyelim. Domuz gribi çokmuş piyasada. Ortada yani. Tahlil de yaptırmak lazım aslında. Çünkü grip hastanelerde yapmıyorlar tahlil. Özele gideceksin. Oradan anca öğrenebiliriz. Bizdeki ne gribi? Ay bayağı da bir çok soğanım oldu. Biraz katı yağ atıyorum. Biraz da sıvı yağ koyacağım.
Yavaş yavaş sıvı yağ kullanmaya alıştırıyorum kendimi. Açık söyleyeyim. Çok da alışkın değilim ama. Şu barbunyamı da bir tabağa dökeyim de hepsi çok gelir belki içine. Donuk olduğu için karar veremedim de ben haşlamadan koymam ama buzluğa. Şurayı yakayım. Çok yanan tarafı yakayım diye şey yaptım da. Yakabilirsem tabii. Buradaki çakmaklarla da bir şey yanmıyor. Hiçbir şey çalışmıyor aygazın. Işığı da yakmamışım. Işığı da yaktım. Burada yavaş yavaş kavrulsun bari, ne yapayım. Atayım suyun altına. Başka çakmağım var mı? Var mı? Var mı? Çakmaklar benden beter. Hiçbiri de çalışmıyor. Benim gibi yarım. Burada daha çabuk pişer. İşte Esra da gelirse hazır olsun yemeğin. Biraz bunu kavururken arkasından barbunyasını atacağım. Salça koymuyorum. Sadece beyaz olacak yani. Yumurta yerine, hani normalde pazıyı kavurduğumuz zaman yumurta da atıyoruz ya. Ben barbunya atacağım. Şöyle donmuş tarafını alayım da. Ben çorbalarda da severim barbunyayı. Ya bugün de mutfaktayım. Fazla da yaptığım bir şey yok. Ama bir çayı hak ettim. Limonlu bir çay içeceğim bugün. Çünkü sesim bayağı bir tıkanıyor. Ama yaşadığın sürece yemek yiyeceksin. Acıkıyorsun. Üzülsen de kırılsan da karnın acıkıyor.
Sabahki çayım var içinde, onu dökeyim de. Tabii çay kalmadı, kurusu kaldı da. Çayı maşallah sıkar gibi içmişim. Şimdi ses yapar açarsam da kettle'ı. Hiç ses şeyi yapmayayım. Yemeğimi yaptıktan sonra açayım kettle'ı. Azıcık tuz atayım. Ben kavururken bir şey, soğan kavuruyorsam tuzu atıyorum üstüne. Daha çabuk öldürüyor çünkü tuz soğanı. Ay gözüme bir şey mi var? Yok be. Işık gelmiş, bir şey var zannettim. Şu kalsın. Bir şey yaptım akşamda. Biber çektim. <clears throat> Geçen seneden Arnavut biberi kırmızı kırmızı böyle kuru kavanozumda var. Onu çekiyorum, toz biber yapıyorum. Pul biber yapıyorum. İyi oluyor kendi. İçinde karışım yok, bir şey yok. Hiç değilse biber yerken zehirlenmeyelim bir de. Piyasaya dolduruyorlar. <clears throat> İçine bir şeyler koyuyorlarmış. Plastikten kanser yapıyormuş. Haberlerde hep çıkıyor, duyuyorsunuz. Siz de duyuyorsunuzdur. Yeter bu akşam da yayla çorbası, pazı kavurması. Allah bereket versin, daha ne olsun. <clears throat> Pazartesi günleri kuru fasulye, nohut yapamıyorum. İş yerinde oluyor çünkü onlar zaten. Evet, bu da tamamdır. Bunu ben biraz kapaklıyorum. Hemen sensin. Kapağını kapattım mı çabuk seriyor tabii. Altta ondan sonra da barbunyasını atarım. Ondan sonra biraz kavrulur. Alt üst bir iki. Ondan sonra oldu.
Ay. Kendi tabağıma pul biber atarım. Ay. Vallahi ne olacak bu Türkiye'nin hali? Böyle hastalıkla her yerde gerçi varmış. Almanya'da bir arkadaş var, onu aradım. O da aynıymış. Ben de grip oldum diyor kaç gündür diyor. Bir türlü diyor iyileşemedim diyor. Ben de sanıyorum sadece Türkiye'de grip var, şu anki uzun grip. Her yerde varmış. Aman dikkat edin ama dikkat etsek de havadan geçiyor. Yani birbirimizden de geçmiyor. Neyine dikkat edeceğiz? Dün mesela hep maske taktım ben. <clears throat> Giderken gelirken. Hatta girdiğimde de taktım. Herkes grip. Bir ben değil ki. Şey yapayım, barbunyamı da dökeyim. Buzu falan içinde varsa şöyle şey olsun biraz. Erisin. Buharla çözer. Ondan sonra karıştırırım. İyice kavurduktan sonra süper oluyor. Hatta bunu e, Çerkezler yapıyor büyük ihtimalle. Onlar da görmüştüm ben daha önce. <coughs> Yani bizim evde şey yapılırdı. <coughs> Yumurtalı, normal kavrulur. Ay herkes hasta, herkes hasta. İnşallah Esra hasta olmaz. O olursa felaket. Çünkü hamile olduğu için Allah korusun, Allah bilir onu da. Çünkü hamilelik döneminde hasta olmaması lazım. Grip özellikle olmaması lazım. Şurayı da kuruluyorum, atmışız kurumaya bezleri. <clears throat> Başını bekleyeceğim. Arada bir karıştıracağım. Biraz sulanır, daha iyi oluyor. Daha iyi pişiyor. Karıştırayım biraz. Esra gelmiş. Odaya, kızın odasına girmiş. Bana daha gözükmedi. Evet. Esra!
Heh. Pazıyı pişiriyorum.
Ha, tamam.
Ee, video çekiyorum.
Kolay gelsin.
Ama e, tripodumun üstü komple kırılmış.
Ben de yeni geldim.
O şey taktığımız yer.
Bakarım ben şimdi ona.
E, ya onu değiştireceğim.
Kırık değildir de çıkmıştır.
Yok yok öyle değil. Yan tarafından kırılmış.
Bakarım bakarım ona.
Ben baktım. O yüzden kullanamadım tripodu bugün.
Onlar e, bebek için yani.
Tak saçını gel. Ay saçını tak gel diyorum. Başörtünü tak gel diyorum.
Az dur. Kız daha üstüme yeni çıkarmadı bile.
Bunlar bebek içinmiş.
Elimi
Bakayım.
Bak.
He tamam.
bir tuvalete gidip geliyorum.
Doğrudur yavrum, doğrudur. Şöyle baharatlıktan ne koyayım? Tabii ben bu arada baharatlarımı değiştirdim. Aldım karabiberimi. Atacağım. Karabiber çok yakışıyor pazı kavurmasına. Bazı şeylere karabiber bilirsiniz yakışır. Pul biberi de isteyen tabağına koysun. Hmm, sulanmaya başladı. Biraz kısacağım altını. Çünkü yavaş yavaş pişmesi lazım. Kaynar suyla yıkadım. On suya yakın yıkadım. Ne kadar yıkarsan yıka, sanki su şey gibi yeşillik artık vermeye başladı da. Çünkü yeşillik topraktan yani toprak olur, böcek olur, her şey olur. Dikkat etmek lazım. Ondan sonra bağırsaklarımızı hasta eder.
Evet, ben yeni işten geldim. Annem de mutfaktaydı.
Ay.
Elimi yüzümü yıkadım. Üstümü çıkardım. Eve gelince insan rahatlıyor.
Şöyle tuzuna bakacağım. Tabii ki.
Annemin şu anda çalışma imkanı yok. Söyleyenler olmuş.
Ne söylemişler?
Ya söyleyenler söylesin. Ona takılmayı, takılmıyorum da. İşte soranlar oluyor. Yani söyleyenler oluyor.
He, ben söyleyeyim o zaman. Ee, benim tripodum kırıldı. Tripoda ihtiyacım var. Lütfen onu söyleyen bir tripod gönderir mi bana rica etsem? Ya bu kadar da çirkin. Gücüm olsa zaten çalışırım.
Annem zaten görmüş de.
Herkes e, video çekiyor, çalışıyor zaten.
Ee,
Ben burada çalışıyorum, iki video atıyorum. Bu da bir iş.
annemin zaten şu anda çalışma imkanı yok. Sare'ye baktığı için.
O söyleyince mi çalışacağım ben?
Normalde zaten iki sene önce temizliğe gidiyordu. Yani
Yani o, e, ne demek istiyorlar anlamıyorum ya.
Belki ben yok yok yazsın, tamam yazabilir.
Canı sıkılan yazıyor. Ayıp ya, ölüm var ya. Ölüm var. Biraz azıcık böyle kafanızı öne indirin. Bir bakın bakalım. Daha önce anneniz babanız yaşıyordu. Nerede şimdi, toprakta mı? Ya ölüme inanın artık ya.
Annem zaten iki sene önce iki sene önce çalışıyordu.
İnsanlarla uğraşmayın. Yani ben çalışıyordum. Hem de dört katlı villa temizleyip geliyordum. İki sene önce yaşım da neydi biliyor musun? elli beşti.
Şu anda zaten çalışma imkanı yok. Sare'ye bakıyor. O zaman yani çalışması için Sare'yi götürüp çalışması lazım.
Ayıp şeyler bunlar ya.
Öyle imkanımız da yok.
Biz dünya olarak ağlıyoruz, sızlıyoruz. Bunlar da başlamışlar birileriyle uğraşmaya. Allah bildiği gibi yapsın derim. Başka bir şey demem böyle insanlara. Türkiye'min başı sağ olsun gerçekten ya.
Aynen.
Benim içim yanıyor. Yani başka bir şey düşünemiyorum ya. Video bile çekesim gelmedi bugün, inanın ki.
Dünkü alttaki videoyu da ben e, patlamayı bilmiyordum.
Ya ben zaten çekmiştim. Benim de haberim yoktu.
Patlamayı bilmiyordum.
Hayatta atmazdım.
Saati e, e, o saatte biz dışarıdaydık ama patlamayı eve gelince gördüm.
Hiç video atmazdım. Ben altıda öğrendim.
Ben de işte altıdan sonra öğrendik.
Yani zaten ee, orada Zuhal kızımız var. O bana attı böyle böyle Sevim abla saati aldı. Ben bir şok oldum. Zaten sana videoyu ben göndermiştim. Sen de YouTube'a atmıştın onu, ayarlamıştın.
Evet. Edit, editlemiştim. Yok ayarı, ayarını düzen.
Ya bırakın yani birbirimize destek olalım ya. Köstek değil, ayıp ya. Sevelim birbirimizi, saygı duyalım ya. Sevmesek de saygı duyalım. Hepimiz insanız ya. Bak gidiyor, tek tek gidiyor insanlar ya. Hiç uğruna ya. Üzülüyorum, kahroluyorum ben bunlara.
Aynen.
Ben zaten sizin o yazdığınız çalış, dilenme lafını almıyorum kaile.
Ya çok paradan konuştuğumuz için tamam konuşmuş olabiliriz.
E konuşacağım diye muhabbet edeceğim. Ben burada günlük atıyorum blog, günlük. Günlük pazarda fiyatlar ne kadar? E, tripodum niye kırıldı? Bak ilaç kutusunun üstüne koydum. Ben demin dalga geçmiyorum. Yalan da konuşmuyorum. Böyle koydum, daha Esra eve gelmemişti. Ayarlamaya çalıştım. Benim gücüm olsa ben gider iki dakikada tripod çok yakında satılıyor. Alır gelirim. Ama ayıp ya. İnsanlar ölüyor. Biz ona ağlayalım ya. İnsanların kahrları, anneler babalar toprağa verdi çocuklarını. Ona üzülelim ya. Ne kadar ayıp şeyler ya bunlar.
Tamam sakin ol.
Vallahi ben sabahtan beri kahroluyorum. Haberleri dinliyorum ya. Ağzıma lokma sürmedim. Siz hala buradasınız.
Pazımıza bakalım.
Ya biraz empati kurun ya.
Çünkü şey e,
İnsan olmayı öğrenin diyeyim o kişiye.
şöyle bir şey
Azıcık insan olun ya.
şöyle bir şey bizim e, iş yerimizde her şeyimiz dört dörtlük ve vergisinden kadar her şeyi ödeniyor.
Ayıp ya.
Ayıp ayıp.
O yüzden
Vallahi kahroldum ben ya. Kaç kişi gitmiş.
aynen. Ben hiç bakmıyorum o yüzden.
Baktım bakmadım desem yalan olur. Bugün baktım.
Hiç ben dayanamıyorum öyle şeylere.
Ya dayanamasan da yaşıyorsun işte, bakacaksın.
Hiç bakmadım.
Bir şeyler öğren öğreniyoruz, görüyoruz ya. Artık insan olalım, iyi olalım artık ya.
Yani şöyle bir şey, dilenci de bir insan. Lütfen ee...
Yani ya tövbe tövbe söyleyecek laf bulamıyorum ya. Çok çirkin şeyler bunlar. Millet canlarıyla uğraşıyor. Nelerle uğraşıyor? Sen gelmişsin benimle uğraş işte. Bu kadar da bayağısın.
tamam sakin ol.
Diyecek bir şey bulamıyorum ya. Bunları koydum çektim kızım ya.
Biliyorum biliyorum annem.
Tripodun tepeti zaten bacağı kırıktı. Üstü de dün yolda kırılmış. E ne yapayım? Çekmek zorundayım. Ekmek parası kazanmak zorundayım ben de.
Bir kuruş bir kuruştur.
Ben de uğraşmak zorundayım bu hayatta.
Akmasa damlıyor.
Ne yani, el açıp sokaklara mı çıkayım? Ayıp ya, ayıp.
Çünkü bugün de işlerinde moralimiz bozuldu.
Ben sizinle paylaşmak istiyorum. Onun için anlatıyorum. Çorba bu kadar, pirinç bu kadar. Bunu beni sevenler diyor ki pazarda da çek. Gücümün aldığını alıyorum, çekiyorum. O diyorum pahalı alamadım. Ama yardım etsinler diye demiyorum. İnsanların gerçekten güçleri artık bitti.
Aynen.
Türkiye'de ya. O kadar yükseldi ki fiyatlar. Onu bıraktık bir kenara, ölümler var ya. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyoruz.